Merhaba arkadaşlar. Düzce'ye gelmiş bulunmaktayız. Bayağı bir gün oldu. İşe başladım bile. Yardıma sabah bayağı ba- gerçi orada bir tane şey de getirecektim. Baldıran falan şey ettim. Çok kişiler bilmez bu baldıranları. Az sonra götüreceğim. Sebze olarak haşlayıp bol sarımsaklı ve soğanlı kavuracağız bu baldıranları. Bilmiyorum biliyor musunuz? Çok kişiler ama bilir eminim. Biberin arasının otunu temizledim. Onların arasından çıktı. Bak şu çektiğim sabah sekizde. Anneme yardım olsun diye. Annem şu an rahatsız olduğu için fazla yapamıyor. Onları yoldum. Gerçi elim gözükmüyor ama parmaklarımda kan pıhtılaşması olduğu için kararmaya başladı mecbur ama yaptım. Maksat önemli olan annemin işini şey etmesi. Biberin biraz içlerini açmış bulunmaktayım o yüzden. Sabah şu an su oldu, çok güneş olduğu için ama en azından temizlemiş oldum. Şimdi hem de ayrıyeten böyle hemen solmuş her şey, çok aşırı sıcaktı. Ve şimdi biraz şeftali de alacağım bu arada yemek için. Meyveler bu sene fazla güzel değilmiş. Hem aşırı sıcaktan bilmiyorum hem de çürüme şeyi olmuş. Bunu böyle şey yapabilirsin. Şeftaliler çok dökülmüş zaten, fazla güzel değilmiş bu sene. Bu meyveler şöyle biraz alacağım. Şey yapabilirsin. Aşağı indirip şöyle gene biraz şeftali şu kutuya alabiliriz. Hmm, nereden? Çok güzel yerlere düşürmüş sabah şey yaptım zaten, denedim ama şuradan alayım. Çok güzel tadı. Çok lezzetliydi. Şu an biraz sıcak tabii ama normal olarak dolaba koyarsak biraz öğlenden sonra otururken yemeğe şeyimiz olur. Zamanımız. Ben şimdi yukarıyı biraz zor alacağım ama ben sen uzanabilirsin sen. Düşenlerin ben tadına baktım demin ama çok güzeldi. Demin ot yolarken.
Hmm. Yiyeceğim.
Baksana. Ay. Güzel hem de. Güzel olmuş ama bu sene fazla bir şey yok yani. Gel Züleyha sen de topla hadi. Ay çok güzel. Bunlar öbür taraftaki o tarafa. Yani çok güzel. O arkandaki de. Aa, küçüğü de bak. Züleyha bak. Şeftali sen de toplayacak mısın? Bak dikkat et şuna bakma. Alabiliyor musun? Dur yenge tutun. Bak şu tarafa geç de ben gene alalım sana da aldıralım dur. Ha dur. Yenge şey yapsın. Öbürleri galiba dökülmüş aşırı sıcaktan.
Züleyha içinden istiyor musun almak? Biberiniz de güzel değil bu sene değil mi? Çok kuraktan.
Hmm, bu sene herkes öyle biber yedi.
Güzel olmamış. Çünkü yoksa bu zamanda çok şey oluyordu. Yani biber oluyordu. Gerçi küçük şeftali bunların cinsi galiba küçük. Küçükleri de olmuş ama daha şey değil.
Ver yiyeyim. Ver elindekini.
Yani değil mi? Bunlar daha olmamış galiba. Zamanı var hem küçük cinsten. Ha başka şu an bilmiyorum. Etrafa fazla aşırı bakma şeyim olmadı ama. Şimdilik tek sabah sabah gördüğümüz şeftali oldu. Biber akşam üzeri toplarız. Biraz taze olarak. Yemekte yemek için. He, salatalıklarımız da bak. Kenarda biraz var. Bunda. Üzerine alabiliriz küçükleri ama hepsi solmuş şeyden, sıcaktan yanmış. Şurada bir tane var, alayım. Bekle. Ha, kediymiş iki tane. Burada kedi var. Bakayım başka var mı? Bir tane de şurada var. Küçük falan alayım onları. Küçük. Çok küçük. Şu tam aylarlı. Çok küçük ama. Bunu Züleyha'ya veririz. Bir tane şurada var. Taze ama çok sıcaktan fazla şey yapmamış, solmuşlar. Evet. Günlük hayat başlamış bulunmaktadır arkadaşlar. Görüşürüz gene.